yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört Pazar, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. Fabrika ayarlarına dönmek gerekli mi, mümkün mü? Bir önceki yazıya bıraktığımız yerden devam edersek, eğer şahsi olarak kazanımları korumak tuzağına düşmek istemiyorsak biriktirmeyeceğiz. Mevki ve makamların geçici olduğunu, uhdemize emanet edildiğini unutmayacağız. Aksi takdirde bir kez biriktirmeye başlamışsak, kaçınılmaz olarak süreç bizi korumacılığa, mesafe koymaya, duvar örmeye, kopuşa icbar eder. Ne zaman sıkıntılı bir sürece girilse AK Partililer arasında en çok tedavüle giren sözler, fabrika ayarlarına dönmek olduğu hususunda eminim ittifak vardır. Oysa kuruluş günlerine dönmek eşyanın tabiatı gereği imkansız olduğu kadar tehlikelidir de. Bu yönde ısrar edilmesi korkarım ki tarihin dışına düşmemize neden olur. Ayrıca bu imkansız olduğu kadar gereksizdir de. Tam burada zamanın ruhu dediğimiz şey devreye girer. Demem o ki sosyal yapılar, örgütler zamanın ruhu kavramının hakkını vermek babında başarılı ya da başarısız olurlar. Kuruluşta AK Parti demek zamanın ruhunu iyi anlamış ve ona göre eylemiş ki başarılı olmuştur. Toplumdan kabul görmüştür. Bugün de başarılı olmak için bugünkü zamanın ruhunu iyi kavramak gerekir. Bu bağlamda yapılması gereken, muhafaza edilmesi icap eden geleneğin iyi, güzel, doğru unsurlarına sahip çıkmanın yanında el an elde var olanı anlamak ve o var olanın hakkını vermeyi, ona göre iş eylemeyi gerektirir. Kuşkusuz zamanın ruhuna önem atfetmek büsbütün gelenekten kopmayı, geçmişi unutmayı gerektirmez, içermez de. En iyi öğrenme, kavrama usulü mukayeseli sorgulama ilkesinden neşet eder. Hükmünce bizler de AK Parti'nin kuruluşuyla bugünü mukayese eder, buradan ibretler ve dersler çıkartabiliriz. Mesela kısaca örnekleme babında AK Parti başlangıçta da kendisini kitle partisi olarak tanımlamasına rağmen teşkilatlanmasını, yapılanmasını misak üzere gerçekleştirmişti. Buna mukabil günümüzde AK Partilileri birbirine bağlayan şeyin sözleşme olduğunu söyleyebiliriz. Sözleşme seküler bir antlaşma olup kişisel ve veya toplumsal çıkarları, hakları korumak üzere yapılır. Oysa misak, manevi ve ahlaki olanı da içeren, dolayısıyla her daim yaratıcının da devrede olduğu, gözetlediği bir ahitleşmeyi gerekli görür. Bu ikisinin toplumda oluşturacağı aksül amelin aynı olmayacağı izahtan varestedir. Buna bağlı olarak başlangıçta AK Parti liderinin Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından binlerce kez ifade edildiği üzere siyaseti bir emaneti üstlenmek olarak yaparken, zamanla bu anlayış egemenlik elde etmeye dönüşmüş olabilir mi sorusu dikkate değer olarak önümüzde durmaktadır. Şöyle ki kazanımları koruma refleksi ya da tavrı kaçınılmaz olarak kişileri başkaları ve toplum üzerinde egemenlik kurmaya götürmüş olabilir.
Diğer devletlere karşı devlete tahsis edilmesi gereken egemenlik, zamanla örgütlere, topluluklara, gruplara, kişilere indirgenirse tehlikeli bir hal alır. Ne var ki her iki kişiden birinin oyunu almayı başarabilmiş bir AK Parti, bu açmazdan da çıkmasını becerebilir. Yeter ki yeniden ayağa kalkmanın, kazanımları, çıkarları korumak anlayışının, söyleminin alıcısı olmanın parti siyasetinden temizlenmesiyle gerçekleşeceğinin idrakine varalım. Bu konular üzerinden daha çok yazacağız, konuşacağız inşallah. Günün, günlerin sözü. İman varsa imkan vardır. R T E. Not. Misak, sözleşme, egemenlik, emanet ikilemini Taha Abdurrahman'dan ödünç aldım.